Türkiye Büyük Millet Meclisi Eski Başkan Vekili AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Nevzat Pakdil, Antakya Belediyesi'ni ziyarette bulundu. Yapılan ziyarette AK Parti Hatay Milletvekili Adem Yeşildal, AK Parti Antakya İlçe Başkanı Emrullah Gülen ile çok sayıda parti yöneticisi yer aldı.
Antakya Belediye'mize teşriflerinizden dolayı müteşekkiriz. Antakya Belediyesi ailesi adına, tüm hemşehrilerimiz adına sizlere, kıymetli milletvekilime, değerli misafirlerimize teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bizleri onurlandırdınız. Antakya ilçemiz Hatay'ın en büyük 15 ilçesinden bir tanesi, en büyük ilçesi. 348 bin nüfusumuz var.
348 bin.
Evet, 70.050 Suriye'den gelen misafirimiz var.
Dörtte biri dörtte biri burada yani.
Büyüklük olarak 600 kilometre karelik bir alana sahibiz ve 95 mahallesi mevcut olan nüfus itibariyle Hatay'ın %11'ine, %23'üne tekabül eden, alan büyüklüğü itibariyle de %11'ine tekabül eden en büyük ilçesi. Biz Antakya'mızda seçim öncesi söz verdiğimiz gerek teknik gerekse sosyal anlamda bütün belediyecilik hizmetlerini şu an itibariyle gerçekleştirdik. Şu anda onların daha geniş bir alana, daha geniş bir kesime ulaştırmanın gayretindeyiz. 2014'te 250 bin metrekare parke, 2015'te 1 milyon metrekare parke planladık. Haziran'ın sonuna kadar aynı anda 60 mahallemizde toplam 500 bin metrekare, ikinci 6 ayda da 500 olacak şekilde planladık. Şu anda alanda çalışmamız devam ediyor. Park bahçe çalışmalarını çok hızlı bir şekilde 95 tanesini revize ettik. Aynı anda 12 tane bugüne kadar yeni park yaptık. Bunun dışında temizlik konusunu çok önemsedik. Son sistem makineler ve yeni ekipmanlarla pırıl pırıl bir Antakya olması için bir gayret gösterdik. Aynı zamanda Antakya'mızın bütününde 95 mahallemizdeki şu an itibariyle 184 tane camimizi, 30 tane türbemizi, 22 tane Kur'an kursumuzu, 3 tane kilise, 1 tane havra olmak üzere toplam 240 ibadethaneyi başlangıçta ayda bir temizledik. Bugün itibariyle her 15 günde bir periyodik temizliğini yapıyoruz. Aynı zamanda ilaçlama büyükşehirin görevi olmasına rağmen yapmadığı için 2014 ve bu yıl başından itibaren önce larva sonra uçku mücadelesi 9 ayrı ekiple yapıyoruz. Kentsel dönüşüm konusunda 2013'teki Bakanlar Kurulu kararıyla bir yetki alınmıştı. Antakya'mızda 35 hektar afet riski taşıyan alanların kentsel dönüşümü kapsamında hükümetimizin, bakanlarımızın, vekillerimizin katkı ve desteğiyle büyükşehir de bu işi yapabilirdi. İlçe olarak da biz de yapabilirdik.
Bu konuda heyecanımızı büyüklerimiz takdir buyurdu ve kentsel dönüşüm yapma yetkisi ilçe belediyesi olarak bize verildi. İhalesini yaptık. 4 farklı safhada bitecek olan, toplam 300 günlük bir zamanda bitecek olan kentsel dönüşümün birinci safhasını bitirdik. Hak tespiti, değer tespiti, enkaz tespiti ve analizler yapıldı. Şimdi ikinci safhaya geçti. Böylece önümüzdeki 2016'nın ilk çeyreğinde kentsel dönüşümle ilgili 350 bin metrekarelik alanda 1393 bina ve onun içerisinde 3900'e yakın bağımsız birimin hepsini kentsel dönüşüm kapsamında bitirmiş olacağız. Sosyal belediyecilik kapsamında özellikle eğitim konusunu önemsedik. Şu an itibariyle 25 tane servis aracı, 19 yardımcı personel, 22 uzman öğretmenimizle 100 tane üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerimiz olmak üzere 900'de 8. sınıf TEOG sınavına hazırlanan öğrenci olmak üzere 1000 öğrencimize kurs veriyoruz ücretsiz. Yaz döneminde 22 Haziran'da bunu 3300'e çıkardık. Planlamamızı buna göre yaptık. Kayıtlarımızı alıyoruz. Öte yandan çocukları kötü alışkanlığa sevk etmemek için 280 öğrencimize özellikle sanat kursları veriyoruz. Gitar, keman, resim sanatı, buna benzer birçok alanda kurs veriyoruz. 355 öğrencimize atasporumuz güreş, aba güreşi, basketbol, karate ve diğer branşlarda, salon sporlarında kurs veriyoruz. 1071 hanım kardeşimize ücretsiz bayan beden eğitimi öğretmenlerimiz eşliğinde Antakya'mızın 7 mahallesinde 7 salonda haftanın 3 günü fitness, aerobik, pilates buna benzer branşlarda ücretsiz kurs veriyoruz. Bununla birlikte hükümetimizin temel yaklaşımlarından bir tanesi olan özellikle yaşlılarımıza muhtaç olan büyüklere evde temizlik ve bakım hizmetini başlattık. Antakya'mızın merkezindeki 41 mahallemizde bu faaliyeti başlattık. Şu an itibariyle 501 ailenin bizde kaydı mevcut. Ayda bir olmak üzere evlerindeki bakım, temizlik onları yapıyoruz. Aynı zamanda saç kesim, sakal kesim tıraşlarını yapıyoruz. Bay bayan kuaför göndererek çamaşırlarını özel bir çamaşırhanemizde hanım kardeşlerimiz eşliğinde çamaşırlar yıkanıyor, ütüleniyor. Özel kuryeyle evlerine teslim ediyoruz. Bu 41 mahallede yaptığımız hizmeti ikinci kademede geri kalan 54 mahallemize de yayacağız. Bu konuda talep topluyoruz. Buna benzer birçok faaliyetimiz var. İki tane de piknik ve mesire alanı konusunda projemiz tamamlandı. Şu anda uygulama safhasına girdiğimiz mesire alanları konusunda bir çalışmamız var. Arz ederim. Teşriflerinizden dolayı bizi onurlandırdığınız için tekrardan çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Öncelikle başkanım başarılı olacağınıza inanıyoruz. Zaten mimar bir mesleğiniz var. İnşallah gayret ettiğinizde en güzel bir şekilde bu hizmetleri yapacağınıza inanıyoruz. Tabii ki bütün ibadet haneleri gözetmek bizim geçmiş kutlu medeniyetimizin bir geleneği. Onlara da bakmak, yapmak. Bir kısım insanlar diyor ya işte şunları yapacağız, bunları yapacağız diye milletin konuştuğunu siz yapıyorsunuz. Onun için de sizleri tekrardan tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
İnşallah Allah ömür verirse ileri geldiğinizde çok daha güzel bir Antakya'yı sizlerin sayesinde görmüş olacağız.
İnşallah.
Adem kardeşime de teşekkür ediyoruz. Bizim hakikaten çalışkan bir milletvekili kardeşimiz.
Estağfurullah.
Bir iki genel merkez programında da beraber olduk.
Sağ olun. Evet.
Çok güzel bir kardeşimiz. Hem siyasi birikimiyle hem de hukuki tecrübesiyle meclisimize katkı veriyor.
Allah razı olsun.
Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Antakya'yı her zaman sevdik. Bir önceki Adalet Bakanımız Sadullah Bey'in de Antalya'mıza güzel hizmetleri var. İnşallah oradaki eksikliği sizin diğer seçilmiş olan belediye başkanı arkadaşlarımızla birlikte gidereceğinize canı gönülden inanıyoruz.
İnşallah.
Antakya hakikaten bizim için son derece mühim. Farklı düşüncede, farklı inançta olan, farklılıkları olan insanların bir arada nasıl yaşayabileceğini, huzur içinde, barış içinde, güvenlik içinde göstergesi olan bir medeniyet şehri. Sizin de bunun çok daha ilerilere gideceğine de canı gönülden inanıyoruz. Tekrar başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tebriklerimizi sunuyoruz.
Evet. Sizlerin huzurunda kıymetli milletvekillerimize, teşkilatımıza hürmetlerimi sunuyorum. Her zaman bize destek oluyorlar. Gerek alandaki faaliyetlerimiz hususunda, gerekse Ankara nezdinde ve birçok bürokrasi kanadındaki konuları bir telefonla sağ olsun çözüyorlar, destek oluyorlar.
Evet.
Huzurlarınıza teşekkürlerimi arz ediyorum.